Arkadaşlar, on ay sonra Diablo dördün nasıl bir oyun olduğu hakkında bari yorum yapayım dedim. Çünkü bir tane video çekmişim. Demo zamanı, o çok güzel, nasıl olacak merak ediyorum hadi falan diye. Ee, tabii ki daha sonra çekmediğim için belli olacaktır. Ee, bekleneni vermedi. Ben çok mutlu olmadım ve e, devam da etmedim. Birinci sezon oynadım. İkinci sezonu göz gezdirdim galiba. Üçüncü sezonu da şu an oynuyorum. Ama üçüncü sezon oynamamın sebebi Game Pass'e gelmesi. Arkadaşlar da almadığı için Game Pass'te başladılar. Hadi oynayalım mı falan filan dediler. Ben de onlarla beraber oynuyorum. Eşim de oynuyor. Yani oyun zaman geçiriyor, seni eğlendiriyor, keyif veriyor. Buna bir şey diyemem ama beni bilmiyorum, Diablo iki kadar Diablo ikinin varisi olacak diye düşündüğüm için büyük bir beklentiyle girdim ama o beklentilerim hiçbirini vermedi. Mesela ne gibi derseniz hikaye konusunda beni mutlu etmedi. E, oynanış konusunda karakter tasarımı, karakterin yetenekleri falan çok güzel ama kestiğimiz düşmanlar hep aynı. E, karakter build'i yapmak çok sıkıcı. Belli yani belli build'leri yapman gerekiyor. Onun dışında farklı build yapmaya kalkarsan inanılmaz zorlanıyorsun. Ve o build'leri yapması da şey yani işte item'ını bulup e, rare'ını bulup üzerine şey aspektini, yeteneğini basman gerekiyor gibi garip bir şey. O da hiç zevkli değil. Hani Diablo ikideki gibi unique item'lar bulalım, işte RuneWord'lerle şeyler yapalım, eşyalar yapalım gibi e, yapı da yok. O yüzden sıkıcı. Yani eşya kasmak gerçekten sıkıcı. Yani ama oynaması çok zevkli. Karakterlerin <laughs> yetenekleri çok zevkli. Böyle garip bir ikilemim var. E, oyun içinde yapılacak e, şeyler, eğlence, e, yapabileceğin şeyler var. Eventler falan var. Onlar güzel. Yani artık şeyleri falan biraz daha düzelttiler. İşte Helltide vardı. Şu an yok mesela. Zamanı gitmiş. E, World Boss, World Boss geldiğinde burada zamanını söylüyor gibi. Ama işte mesela nasıl desem, şuradan hemen yeteneklere gelelim. Ben mesela ilk başta yeteneklerin şuralardaki ağacın açılacağını düşünmüştüm. Yani çünkü çünkü çok güzel bir çerçeve yapmışlar yani. Ve buralar bomboş böyle. Yani şu skill ağacı gerçekten Diablo üçte aynı. Bir tane yeteneğini seç, ona iki tane özellik seç. Soket tak falan. Aynı, aynı yani. Ve <coughs> yeni çıkan e, aynı şekilde aksiyon R P G olan Last Epoch'un skill ağacına bakın. Bir de bu skill ağacına bakın yani. O yüzden bu kısmı üzücü.
Ondan sonra neyi anlatabilirim? Başka da anlatabilecek çok şey var mı? Aslında çok şey var konuşulacak. Yani itemlar falan gerçekten çok berbat. Mesela bu Ancestral diye düşüyor. Bunun Secret'ını da düşürdüm. Bunun Ancestral'ını da düşürdüm. Bu nasıl bir unique item, bana bir anlatın gerçekten. Yani unique dediğin unique olmalı. Bir kere düşmeli. Artık bu unique yani. Unique'in de unique'ini yapmışlar. Orası falan zaten item kasma kısmı falan gerçekten berbat. Yani ben bunun şeyini düşürüp secret'ını bir seviye düşünü, bir zorluk düşüğünü düşürebiliyorum ve bir yere kadar kasıyorum eşyamı, build'imi yapıyorum. Sonra bir zorluk arttırıyorum, hele geçiyorum. Allah'ım, böyle bir şey olamaz. Bunların hepsini değiştiriyorsun. Build'in yeniden değişiyor. Yani buradaki hazır yaptığım build'i değiştirmeden daha iyi itemlara dönüş yapılabilmeli. Onu beceremedikleri için oyun böyle çok tutmadı bence. Çok sevilmedi. Oynayan gene vardır. Ben de oynuyorum yani. Ama zaman geçirmek için oynuyorum. Hani öyle şunu kasayım, bunu kasayım falan, onu yapayım, bunu yapayım diye hiç oynamıyorum artık. Gideyim biraz yaratık keseyim, kafam dağılsın dediğim zaman açıyorum Diablo'yu. Arkadaşlarla beraber iki dungeon yapıyoruz, üç dungeon yapıyoruz. Çıkıyoruz falan öyle. Yani Diablo dört nasıl bir oyun derseniz işte ortalama bir oyun. Diablo ikideki bir, bir şey de yok, altyapı da yok. Öyle devamlı bir sürü insanın şeyi çekecek kadar yok. Yani bildiğim kadarıyla şu an Diablo iki daha çok oynanıyor. Ama şey Game Pass'e gel gelmeden önce, Game Pass'e geldikten sonra her şey değişmiş olabilir. Yani gittikçe düzeltmeye çalışıyorlar. Güya komiteyi dinlediklerini söylüyorlar. Bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar. Yani oyun nasıl olacak derseniz ileride Diablo üç gibi olacak. Ben tamamen Diablo üç gibi olacağını düşünüyorum. Diablo üçte aynı şekilde başlangıçta e, çok şey çıkmıştı. Sorunlu çıkmıştı. Bağlantı problemleri bile vardı falan. Sonradan lig getirdiler. Eşyalar getirdiler falan. Bir düzelttiler. Torment eklediler. Bir yere kadar güzel bir şekilde devam etti. Hala da geliyor yani, devam ediyor ve oynayan insanlar da var. Devam ediyor yani hala Diablo üç oynayanlar. Ben de bunun aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Yani bakalım ileride inşallah set item'ı gelir, Runewords gelir. Bence bunları getiremeyeceğini düşünüyorum. Çünkü yani nasıl getirecekler? Zaten Şey tüm eşyalarını buradan sen basa basa yapıyorsun, özelliklerini yani yeteneklerini falan arttırma yerlerini hep buradan yapıyorsun. E bunları Legendary'e nasıl getireceksin? Rimworld'ler göstermişlerdi. Rimworld nasıl getireceksin? Bunlar hep soru. Yani bir sene oldu hala getiremediler. Ki oyunda olacağını söylemişlerdi. O da yok. Yani Diablo dört oynarken şunu söyleyeyim. Çok beklentiniz olmasın. Çok bir hype'lanmanıza gerek yok gerçekten. Battle Pass'te var, şey Game Pass'te varsa açın, oynayın. Arkadaşlarınızı da söyleyin varsa. Hep beraber bir girin. Diablo iki, Diablo üç falan da oynadıysanız tam böyle oynayıp aa şu da varmış, bu da varmış falan deyip böyle bitireceğiniz bir oyun. Yani Diablo ikiden güzel karakterler var. Diablo üçte var mı onu çok görmedim. Ama Diablo ikideki güzel karakterleri görüyorsun. En azından onlarla bir yüzleşin, onlarla bir çarpışın derim. Böyle anlatabileceklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.